Alo. Para yanımda. Tek başımayım, geliyorum. Çocuğun kılına zarar verirseniz sizi doğduğunuza pişman ederim, haberiniz olsun.
Çocuk kaçırıldı, fidye istediler. Şevkat parayı aldı, çocuğu kurtarmaya gitti. Hadi ne olur hemen biz de gidelim.
Hop hop hop. Ne zaman oldu, bugün mü?
Bugün mü ne?
Evet, bugün, hatta şu an oluyor.
Şu an ne oluyor?
Nasıl oluyor? Siz flört etmiyor muydunuz?
Flört?
Ya Niko yolda anlatırım. Şevkat benim arabamı aldı. Arabada takip sistemi var. Ben görüyorum nereye gittiğini. Hadi hemen gidelim.
Hemen gidelim.
Kazım, biz nereye gidiyoruz ya?
Oğlum aksiyon ayağımıza kadar gelmiş lan. E şimdi vurup da taca mı atalım? Hadi gidelim.
Tamam da biz ne yapacağız?
Ya Tarkan filmi izlemedin mi hiç?
Hepsini izledim.
E tamam işte, atıl kurt hesabı yani.
Atıl kurt mu? Ya biz bu kadar atılıp katılırsak geç kalacağız. Hadi bakalım be!
Hadi.
Hadi. Kapa dükkanı hadi.
Niko ileriden ikinci sağa döneceğiz.
Tamam Esin.
Tamam be ya, tamam. Niko Tem'den gidelim. Vallahi Tem'den gidelim çünkü okullar açıldı, trafik vardır her yerde. Tem'den gidelim biz. En güzel Tem'den
Tamam Cuma, tamam.
Ya Cuma Tem'den gitmeyelim ya. Kestirmeden gidelim. Tem'de simitten başka bir şey bulamıyoruz ya. Öbür yoldan gidersek kırmızı ışıklarda belki pilavcı buluruz. Benim canım nohut pilav çekti.
Lan Kazım ya. Öyle bir durumda bile nasıl mideni düşünebiliyorsun ben anlamıyorum yani.
Vallahi bizim bir şey düşünmemize gerek yok. Arabada düşünecek bir filozof var. <laughs> Niko düşünsün.
Neyse. Nasrettin Hoca bir gün pazara gitmiş. Bir bakmış bir tane papağan çok pahalıya satılıyor. Hemen koşmuş eve ve bir tane hindi almış. Üstüne de okkalı bir fiyat koymuş.
Ya kardeşim yeter artık ya, yeter ya. Bu fıkrayı 35 bin defa dinledik, burama geldi ya.
Ben sana anlatmıyorum Yüzeyir. O seni anlatıyorum, o duymadı.
Bizim günahımız ne be ya?
Şevkat vardı galiba, sabit duruyor noktası.
Bakayım. Aa 10 dakika oradayız, hiç merak etmeyin yetiştik be ya. Vallahi 10 dakika Tem'den gidelim. Niko Tem'den. 10 dakika sonra oradayız. Hatta mola bile veririz. Aa!
Ne diyorsun, ne molası ya?
Şaka yaptım be ya. Bunlarla mola verilir mi hiç? Hadi bakalım bas Tem'den.
Ana pilavcı lan, pilavcı.
Bırak pilavı şimdi be ya. Allah'ını seversen. Da bolca pişmiş pilav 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 diyorum bana be. Devam et Niko. Hadi Tem'den be ya. En iyisi Tem'den.
Tamam Cuma, tamam.
Babası niye gelmedi?
Sana çocuğun babası mı lazım, para mı lazım aslanım? Çocuk nerede?
Arabada.
Kaya, koçum biraz sonra seni evine götüreceğim, hiç merak etme.
Önce paraları göreyim.
Tamam, bir kişi gelsin baksın. Çocuğu almadan parayı vermem. Ne bakıyorsun la, fatura mı keseceksin?
Tamamdır.
Çocuk yesin.
Çocuğu getir.
Gel Kaya gel. Bırak çocuğu. Bırak çocuğu. Merak etme Kaya. Birazdan eve gideceğiz, tamam?
Çok teşekkür ederim abi. Seni çok seviyorum.
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Dur, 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 ateş etme çocuk var.
Şevkat! Şevkat!
Dur, yok bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Sıyırmış ya. Tamam bir şey yok. Gel. Ne işin var senin burada Esin ya?
Ya özür dilerim, ben korktum sana bir şey olur diye dayanamadım.
Ama yani bu böyle halı saha maçı yapar gibi takımı toplamış ki adamlar ateş etti bak. Çocuk var burada ya, çocuğa gelseydi ya.
Çok acıdı mı?
Yok, acımıyor, geçti.
Şevkat geçmiş olsun. Ne oldu ya, ameliyat yerine mi geldi?
Kazım bak sana burada bir küfür ederim şimdi de dua et çocuk var.
Senin yerine ben küfür ederim ya. Bunların var ya.
Değil mi?
Ne yapalım, hadi hastaneye gidelim.
Ya yok, gerek yok ya, tamam.
Ya bir gösterelim işte.
Ya yok bu sıyırık ya, bıçak kesiği gibi geldi geçti işte. Kurşun olsa gidek de.
Sıyırtmış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.